Lan at hırsızı, at hırsızı seni. Açlıktan ölmüşsün bak. Sağa sola saldırıyorsun. Pamuk geldi arkadaşlar. Şu an saat kaç? 10.30. Sabah 10.30. Tabii ben bir anda gördüm. Önce bizim kedilerle uğraşıyordum. Burada biraz ufak bir taciz vardı anlayacağınız. Bağırıp çağırıyorlar işte, mamaydı, biraz dünden kalan çorba vardı bir kısım, onları getirdim. Dedim yesinler. Çorba yaptığımda ikiye bölüyorum çünkü bir kısım diyelim bugün yaptım, bugün verdim, bir kısım da yarın. Kalanı da yarına veriyorum. Sabah getirdim yani, dedim akşam vereceğim öğüne kalmasın. Şimdiden yesinler. Tabii hepsi burada toplanmışlardı. Bizimkiler şu an içerideler. Bir kısım da dışarıda şu an yiyorlar. Bunların zaten kardeşlerinin ikisi yok, annesi de yok. Şu an ortalıkta görünmüyorlar. Behlül'le Neriman burada. Neriman kızım. İşte o an bir baktım Pamuk pat dedi önüme çıktı. Etrafında dönüyor böyle. Burnundan soluyor yani. Aç bir kedi. Biraz da diğerlerine göre iri. Çünkü şu an burada sadece full yavru var arkadaşlar. Yetişkin kedi bir çita var. Bir de Bahadır var. Bahadır da zaten şeyin üstüne çıkmıştı. En başında. Eski fırın var ya bu yandaki. Onun üstüne çıkmış. Görünce şaşırdım. Siyah beyaz bir kedi. Güzel bir kedi. Böyle hızlı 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 dolanıyor. Ulan dedim. Bir baktım Pamukçuk. Pamuk. Şerefsiz. Alnı şişmiş sandım da yok. Bir şey olmamış. Elimi dokundurdum. Herhangi bir kitle mitle bir şey yok yani. Sağlam sert bir kemik var. Yorum ye. Çorba verdim arkadaşlar. 2 kepçe. İçmiş zaten. Altında az bir şey bırakmış. Bunu bugün salmayacağım. En azından biraz burada dursun, yatsın, uykusunu alsın. Yalnız bu oda çok sıcak. Şurayı açık bırakacağım. Gelsin burada yatsın olmadı. Şaroş gel. Sen yemedin oğlum. Şaroş, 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 Şaroş. Biraz da Şaroş'a çorba verelim. Önce bir çorbamızı karıştıralım. Her zaman verdiğimde karıştırıyorum arkadaşlar. Çünkü hayvansal yağ dolduğu için yağ üste çıkıyor. Şimdi yiyebilirsin oğlum. Hadi ye. Bu diğerleri ne yaptı? Kesin o biri bir yavruyor. Arthur'un dışarıya çıkmış belli de. Pencereden atlamış. Geldin mi oğlum? Gel. Arthur. Şerefsiz. Pamuğun gelmesine çok sevindim arkadaşlar. Bunun uykusu geliyor. Yedi bir şeyler, uyuyor. Yiyin oğlum yiyin. Hadi. Yiyin.
Ben şu odayı bir kilitleyeyim. Pamuk pencereden kaçabilir yedikten sonra. Ye oğlum ye. Pamuk ye. Sana da çorba vereceğim oğlum. Karnını doyur iyice. Kişi yok. 2 gündür o da gelmiyor. Geceleri pencereden bakıyorum onun kardeşine. Burada mı değil mi diye, en azından dedik elimizde bu kaldı herhalde. Çünkü Pamuk bayağı oldu yani kaybolalı. Biraz daha zorlasa 20 günü bulacaktı. Nereye gitmiş, ne yapmış? Artık inanın bilmiyorum. Acaba biri mi şey yapmış? Yalnız kilosu fena değil yani. 3-4 gün geldiğinde daha bir zayıftı, böyle karnı içe çekilmişti. Bu biri mi yakaladı acaba bunu ya? Ye oğlum ye, ye. Kaçtı geldi yine. Çünkü dün bir an aklıma öyle bir şey geldi. Bir şüphelendim. Ya bu tecrübeli kedi aslında arkadaşlar. Hani çok gitti yani, bunların diğer kardeşleri olsun, bu olsun. Ara ara gidip geliyorlar tamam, ama bu inanılmaz gidiyor yani, bölgeyi çok terk ediyor. Tecrübeli işte artık, ya nereye gittiyse ya da dediğim gibi biri de yakalamış olabilir. Sağa sola kapatmış olabilir. Şimdi önce bir tabii rengine bakalım, anlarız yani. Biri dışarıya biri iç mekana falan kapatmışsa hani böyle olur da sahipleneyim bakayım hesabı. Beyaz olduğu için rahatlıkla anlarsınız. Ki şey olur yani, çok temiz olur yani, pırıl pırıl olur. Yalnız bu pırıl pırıl değil tabii. Şöyle bir durum da var. Belki bugün dışarıda yattı, bir yerlerde oturdu, toprağa moprağa girdi. Şu an yaz ayı olduğu için en ufak bir şeyde hemen tüyleri tozlanıp sararıyor. Şimdi bakın bu bölgelerinde var biraz sarılık. Şu bölgeler daha biraz alnında var. Karalık. Yalnız dediğim gibi kilosu fena değil arkadaşlar normalde. Oluş. Ya sen yine geldim. <laughs> Ya sen var ya sen. Sen oğlum beni çok seviyorsun biliyorum. Ben de seni çok seviyorum oğlum. Biz sensiz yapamayız. Bak Pamuk da bizim abindir senin Pamuk oğlum. Pamuk senin abin oğlum. <laughs> Pamuk bizim bir kedimizdir oğlum. Kişi var ya kişi senin baban. Onun kardeşi oğlum. Ye oğlum ye Pamuk. Pamuğa tabi biraz fazla mama koydum. Açlığı vardır dedim. Bir yesin. İyice bir doysun. Yine şey de indirdim. Mama da indirdim. Çorba artı mama bayağı bir besleyici olacak zaten. Mamanın o açığını çorba tamamlamış olacak. Zaten çorbanın bir kısmı, hatta şöyle söyleyeyim, onun ne kadardı o? 4,5 litre falandı geliyor yani o suyu falan.
Yarım kilodan fazla da et var içinde. Pişme suyu zaten bir de arkadaşlar yani. İçine de bir şeyler sallıyor pişerken. Uzun bir sürede kalıyor. Bütün tavuktan yaptığımız için. Kemik de oydu buydu şuydu derken bir kedi için bulunmaz nimet yani. Ulan şerefsiz. İçelim iç, biraz daha iç. Hadi serin bak güzel. Dolaptan çıkarttım, bir saat falan oldu. Hemen öyle buz gibi getirip vermiyorum. Biraz beklettiriyorum. Hadi oğlum iç, bu sıcakta iyi gider bak çorba. Şimdi bizim içtiğimiz çorbayla bu çorba bir değil arkadaşlar. Bu besleyici çünkü bir kedi için. Pamuk. Oluş. <laughs> Ama seni gördüm çok sevindim. Hele gel oluşum. Sen neredesin? Pamuk. Aşkısı. Aşkısı. Pamuk. Pamuk asidir arkadaşlar. Öyle severken bir anda pat tırmalayabilir. Neye uğradığınızı şaşırırsınız. Pamuk. Oluş. Pamuk. Ne yapacaksın oğlum? Dışarı çıkmak yok. Hadi biraz ye. Hadi biraz ye oğlum, biraz ye. Kardeşi gelmedi. Kardeşi de gelse de iyi olurdu. Normalde önceden buralarda bu saatlerde yatması lazımdı. Hani olur da gece gelir diye. En son ben gece saat kaçtı? 3'tü. Bir ara biraz yattım, bir kalktım. En son baktığımda saat 3'tü. Pamuk. Hadi yat oğlum, biraz yat. Bunları dışarı çıkaracağım tabii arkadaşlar. Şu ikisi normalde burada yatıyor da Pamuk buradayken sıkıntı. Bunların üzerine falan atlar. Yamyamlar bunlar çünkü Bahadır da onu yapıyor. Şaro'da da o huy var. Bahadır. Bahadır sürekli burada arkadaşlar. Şaro da burada. Şu an kapıyı kapattım Pamuk'tan dolayı. Ya senin yine şapakın çıkmış. Ama çayla sileceğiz oğlum. Gel buraya. Gel bakalım, gel gel gel. Ya dur. Sen de yemek yiyince var ya çok asi oluyorsun ha. Yemek yiyince kendini geriye doğru çekiyor. Neyse o biraz burada kalsın. Biz videomuzu bir tamamlayalım. Birkaç dakika daha çekelim. Şöyle 14-15 dakika yeter bize. Merak eden arkadaşlar, yani düzenli izleyen takipçilerimiz için bir şeyler çekelim. Normalde bugün çekmeyecektim arkadaşlar. Herhangi bir şey. Ya zaten yarına yayınlayacağız da anca yüklenir. Gece tamamlanır. Gece de yayınlanmak ne kadar uygun olur bilmiyorum yani. Mecbur gündüz yayınlayacağız. Behlül. Ben de Behlül diyorum ya. Kızım sen Behlül'le birbirinize benziyorsunuz. Senden Behlül. Neriman. Ha, Karadayı. Durun burayı bir kilitleyeyim arkadaşlar. Karadayı da burada. Karadayı'ya bir bakalım. Oğlum çık. Çek Totoş'unu çek. Behlül. Behlül zaten camış gibi.
Karadayı burada arkadaşlar. Şu kedi. Bunlar kardeşler. Gülizar, Karadayı bir de Çakır kardeşler arkadaşlar. Çakır hiç doymuyorsun oğlum. Arkadaşlar böyle bir şey yok. İnanılmaz bir kedi. Fena yiyor yani. Yani büyümüş de küçülmüş yani. Bildiğiniz öyle bir kedi. <laughs> Ulan gözlerine dün biraz çay pansumanı yaptım. Biraz şey yaptım, siz söyleyin. Antibiyotikli krem ama antibiyotikli krem, daha doğrusu merhem diyelim. Sadece bir defa uyguladım dün. Onun dışında çay pansumanı yaptım ama hemen işe yaradı. Şu her iki göz alt kapağı var ya arkadaşlar, oralarda çapak kurumuştu ama inanılmaz kurumuş yani. Boydan boya gidiyor öyle. Siliyorum siliyorum geçmiyor, kurumuş. Şu an geçmiş. Çok küçük böyle gözünün ucunda minik bir şey var. Aynı şekilde Gülizar'da da vardı arkadaşlar, kardeşinde. Ona da merhem sürdüm, çay pansumanı yaptım. İkisini aynı anda yaptım, buradalardı. Karadayı zaten dün sabah burada değildi. Akşam postasına denk geldi. Karadayı biraz zayıf arkadaşlar. Karadayı. <laughs> İyi. Ulan öncesinde buna çorba koymuştum ön tarafa. Mamalar falan zaten vardı. Fazla tantana olmasın diye Pamuk gelmişti. Dedim onunla biraz ilgileneyim. Bu tarafa işte biraz mama falan koydum. Kaplardakilerini yemişler. Biraz bir şey orada kalmış. Ye oğlum ye. Şeroş. Karadayı'yı kimse görmemiş. Hele gel gel. Karadayı da artık yavaş yavaş arkadaşlar geliyor insana. Öncesinde tabii hemen ben elimi vurmaya falan müdahale etmeye çalışmıyorum. O zamanla ayaklarınızın etrafında dolaşıyor. Daha sonradan kolunuzu böyle elinizi uzatın. O yavaş yavaş kokluyor. Kokluya kokluya size alışıyor. Sizin kokunuzu da tanıyor. Bir de burada şimdi diğer kediler de olduğu için biliyor ona zarar vermeyeceğimizi. Artık kardeşleri de burada. Üçü de kardeşler. Ya buna emin oldum çünkü oyun oyun oynuyorlardı. Yakın temaslı oyun yani, birbirine ısırıyorlar. Kokluyorlar birbirlerini. Bunlar kardeşler. Şu çok iyi beslenmiş, yemiş Çakır. Bu biraz zayıf kalmış. Bak. Şerefsiz. Şabak geldin, ilk defa Şabak geldi. <laughs> Şimdi zayıf diye böyle arkadaşlar. Bu biraz kilo alsın, çok güzel bir kedi olacak bu. Patilerini de görüyorsunuz. Patilerin de ucu da beyaz. Tam pati kısmı, bacaklar siyah. Göğse doğru bir beyazlık. Bu Toşo'nun kapıştığı kedi var ya, onun oğlu. Yani o kedi güçlü bir kedi. Bölgeye o da şey yani böyle kendi bölgesine hakimdir. Çünkü Toşo normalde her kediyi bir anda haşamat ediyor, onu gördüğü zaman şey yapıyor yani.
Kafa kafaya geliyorlar çünkü öyle hemen pat diye saldıramıyor. Önce bir nabzını yokluyor, öyle uzaklaştırıyor bölgeden. O da hırgür çıkmasın diye gidiyor zaten, uzaklaşıyor. Tabii denk gelirse yani, normalde çok nadir denk geliyorlar da gelince öyle oluyor. Bu ara hep çünkü yavru kedileri çekiyoruz. Onlar bir anlık geliyorlar, artık gidiyorlar bir şeyler yiyip. Pamuğun gelmesine dediğim gibi çok sevindim. Ben yine bir kapıyı kapatayım. Pamuğun yanına gidelim bir. Pamuk kaçmasın çünkü. Tekrar videoya devam edelim. Şimdi kapıyı bir açtım. Tabii bir de ne göreyim? <laughs> Anahtarlık. Ariana gitmiş yine eski bir anahtarlık. Aslında eski de sayılmaz. Ben şey sandım da. Aynen burası püskülüymüş. Şu bölge. Yeni yani aslında. Çünkü biraz da bunlar oynamışlar, tırmalamışlar. Birinin demek ki düşmüş. Ariana böyle arkadaşlar. Nerede o yaramaz? Pompon Ariana. Bu Çakır. Bunlar Ariana'nın kardeşleri. Şimdi buradaydı arkadaşlar. O bahçeye çıktı herhalde. Ariana. Bak orada arkadaşlar. Bak ağacın kökünde. Her gün mutlaka arkadaşlar bir şey getiriyor. Gidiyor boş araziye, şu yan tarafta böyle dolaşıyor evin etrafını. Geçen gün poşet getirdi. Biz burada duruyoruz. Bizim kediler falan burada. O yoktu, çıkmış gitmiş. Şuralarda bir yerlerde geziyor. Bir baktım şuradan ses geliyor. Biz hepimiz tabi buraya doğru odaklandık. Kediler baktım böyle dikkatli dikkatli kulağını vermişler duvarın arkasında. Bir ses geliyor. Ben köpek sandım. Gittim baktım, bir şey göremedim. Hop bir baktım ki Ariana boyundan büyük poşet almış getirmiş. <laughs> Hemen tabii içeriye koşuyor. Şuraya geliyor. Şu kanepenin üzerine geliyor. Diğer kediler de hemen toplanıyorlar poşeti görünce. Oyun oynuyorlar. Dün de perde getirdi arkadaşlar. Şöyle 1 metreden biraz uzun perdenin böyle uç kısmı işte şu yere yakın olan tarafı. Tül bir perde. İnce uzun yani böyle iplik gibi. Onu getirdi. Yani ilginç ilginç şeyler getiriyor. Kızım. Kızım bize hediye getiriyor. Kızım nerede kızım? Ha, Ariana Karadayı'ya bakıyor. Ariana.
Dikkatli dikkatli bakıyor. Şu an buradaki en komik kedi arayan arkadaşlar. Pis, pis, pis. Çakır. Gel buraya Çakır. Bunlar yeni üyelerimiz arkadaşlar. İlk defa izleyenler olabilir.
İlk yazda bitti telaşım, alnımda hep kavga duruyor. Vakitsiz hırstan mı, bahardan mı, yoksa aşktan mı? Ağladıkça, ağladıkça bozkırlar yeşerecek, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça güneşi tutacağız, görecek, göreceksin.
Pamuk. Oğlum bura çok sıcak ya. Ya oğlum sen nereye gittin? Bak yabancı kediler geldi. Sen burada yokken çok şey değişti oğlum. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Hı. Yerine geçmişsin yine. Ben buna elimi uzatmayayım bu. Aniden patisini uzatıyor yani böyle. Pamukcuğum. Aşkım. Gel oraya gel gel. Şerefsiz. İyi iyi, seni böyle sağ salim görmek, kanlı canlı görmek bizi bayağı bir mutlu etti oğlum benim. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar, daha önceki videolardan izleyenler bilir. Şurasında şey çıkmıştı. Apse çıkmıştı. Bir aydan fazla sürdü yani. Geçti, tekrarladı, tekrar kanadı, patladı. <laughs> Bahadır da aynı şekil. Öyle. Çok güzeldir. Ha bak hemen tırmalıyor. Pamuk çok komik bir kedidir. Hem güzel kedidir hem komik bir kedidir. Kardeşlerin hepsi öyleydi işte. Buna benzeyen vardı ya, kısa tüylü, kayboldu pısırık. O da çok mükemmel bir kediydi. Ya ben bunlara aşıktım. Ben bunlar yüzünden işimi gücümü bıraktım. Bir daha İstanbul'a dönmedim yani. Ne bileyim. Bak şu an sevgi gösterisinde bulunuyor. Sürtünüyor. Oğluşum. Bak bak bak. Yine bacaklarımı tırmalamaya çalıştı. İyi, mamasını yedi. Az bir şey altında bırakmış. Biraz takılsın. Oluş yatacak şimdi burada oğlum, yatacak şimdi. Ama tabii şu an buna yatacak yeri yok. Normalde burada yatıyor.
Neriman buraya çökmüş. Şey de buraya çökmüş. Behlül kuyruğu görünüyor. Behlül! Yok, bu Behlül değil. Çakır çakır. Meraklı Çakır. Aslında bunlar kardeşler işte. Fazilet bunların annesi arkadaşlar. <laughs> Pamuk. Karadayı. Lan Karadayı. Pamuk biraz burada kalsın arkadaşlar. Uyusun uyusun. Şu bölümü açık bırakacağım. Akşam gelince de biraz taze tavuk eti vereyim de buna. Akşam dediğim yani 6 gibi falan gelirim. Geç geleceğim. O saatler sıcak oluyor. Hayvanlar yatıyorlar hep. Zaten gündüz geldiğim için. İşte gelmeyen bir kişi var. Pamuk'un kardeşi. Karadayı. Kardeş. Karadayı. Gel hele gel. Işıktan fazla bir şey görünmüyor. Şöyle çekelim. Karadayı. Zayıf ya. Güzelliğini örtüyor işte zayıflık. Biraz kilo alsın. Kişo da böyleydi mesela zamanında. Bunların hepsi aslında böyleydi ilk bunları gördüğümde. Zayıflardı. Zayıf olunca çirkin oluyorlar. Daha sonradan kilo aldılar, çok tatlı oldular. Büyüdükçe güzelleştiler. Öyle iş. Pamuk. Ben burada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bayağı bir uzun oldu zaten. Bu videonun konusu da pamuk zaten. Pamukla alakalı çekmiş olduk.